Çağırdım ambulansı. Sonrasını biliyorsunuz işte. Hastaneye geldik.
Bir dakikada göçer mi insan?
Veli nerede?
Nerede olacak dayı? İçeride yatıyor. Git bir bak istersen.
Sen de Allah'ın sevgili kulusun.
Ya da şu Nermin gibi olacaktı. Ya yıllarca kadının içini çanta gibi boşalttılar. Ondan sonra da hiçbir şeysiz kapının önüne koymaya karar verdiler.
Ben öldükten sonra öyle arkamdan iyi kadındı falan demesinler.
Kendine hiç saygın yok mu senin?
Her şeyin usulünü senden öğreneceğiz zaten biz.
Kardeşim, kadın erkek eşit.
Olsun. Erkek evlat başka.
Allah rahmet eylesin.
Aynen.